Gizlenmiş bir göçmenden arsız bir hırsıza. Dünyanın Enleri kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihteki en aptal 7 suçluyu göreceğiz. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Onlardan birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Kuşkusuz Brawler, Çılgın Oyunlar, Gacha Isabel, Poyraz Macar, Yiğit Demir, Mehmet Caymak. Evet arkadaşlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, videoyu yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Hadi gelin hep birlikte videoya geçelim. 2016'da polis Stuttgart, Florida'da bir evde düzenlenen bir kundaklama olayını duydu. Oraya gittiğinde mağdur kişiler direkt saldırganın yüzünü tanımladılar. Polisler araştırma yaparken saldırganın ismine ulaştı. Şans eseri meraktan sosyal medyada bu ismi arayan polisler bu salak herifin aranma emrini Facebook profil fotoğrafı yaptığını ve fotoğrafın altına da kardeşlerinin ev adresini yazdığını gördüler. Yazılı adrese gidip suçluyu yakaladıklarında cebinden uyuşturucu da düşen bu adam hem kundaklamadan hem de uyuşturucudan ceza yemiş oldu. Gerçekten çok ilginç. John ve Ashley 2015'te bir gün çalıştıkları Çin şirketinden o kadar bıktıklarını kendilerine itiraf edip işten istifa ettiler ve hayallerindeki banka soygununu gerçekleştirmek için yola koyuldular ve birkaç gün sonra bankayı soyarak yüklü miktarda para ele geçirdiler. Buraya kadar her şey güzel giderken bu salak ikili bundan sonra çaldıkları parayla sosyal medyada gösteriş yapmaya başladı ve yerel polisin gözünden kaçmayan bu olay yüzünden direkt yakalandılar. 2019'da aklındaki müthiş banka soygunu planını devreye sokarak bir bankayı soyma girişiminde bulunan bu zeki adam sizce ne yapmış olabilir? Durun, size düşüncelerinizi açığa vurmadan önce ben cevabını vereyim. Michael Sesi kimse tarafından tanınmasın diye cebindeki bir kağıt parçayı çıkartarak kasiyerden kaç para istediğini yazar ve kağıdı kasiyere verir. İşte yaptığı en büyük hata da budur. Çünkü cebindeki kağıt bir ticari kağıttır ve Michael'ın adresi de kağıdın üzerinde yazılıdır. Soygundan 5 dakika sonra Michael evinde paraları sayarken yakalanmıştır.
20. yüzyılın başından beri yasa dışı olarak sınırlardan geçmeye çalışan göçmen sayısında epey bir artış olduğunu çok net olarak ortadadır. Ve bu artış ile birlikte devletler sırlarını korumak için birçok önlem aldılar. Bir sürü son teknoloji cihazlar kullanmaya başlamışlardır. Tabii ki de göçmenlerin de buna karşı çok yaratıcı fikirleri yok da değildir. Bazıları kapının iç bölmesine saklanırken başkaları da bagajlara saklanır. Ama bugün bunlardan da öte bir çılgınlığı göreceğiz. Süper zekasını kullanan bir göçmen nasıl saklanabilirim derken neden sürücünün oturduğu koltuk olmuyorum demiş ve kendini koltuğun içine saklamış. Ama yine de yakalanmaktan kurtulamamış. Aslında eğer gümrük memurları bu göçmeni bulmasalarmış sıcaktan dolayı az daha ölecekmiş. Kendi haline mi üzülse sevinse mi bilemedik. Hırsızlar normalde bir şey çalacaklarsa uzun kollu daha geniş kıyafetler giyer ve çaldıkları eşyaları o kıyafetlere saklarlar. Kadınlar ise daha çok eteklerinin altına saklarlar. Hatta bu şekilde bir televizyon çalan bir kadın bile vardır. Ama bu seferki hırsız daha iyice bir plan yapıp neden saklayayım ki demiş ve 500 dolarlık bir televizyonu market sepetinin içine koyup mağazayı terk etmiş. Ve güvenlik görevlileri hırsızın mağazayı terk ederken hiçbir şekilde hırsızlık yaptığından şüphelenmemiş. Ama sonuç olarak yine 3 gün sonra bu zeki hırsızın yeni çaldığı televizyonu izlerken yakalanmış. Takma adları aptalca olan ama kendileri takma adlarından daha aptal olan ikili bir gün kafaları hayli güzelken bir evi zorla istila etmeye çalışıyorlar ve bundan da başarılı oluyorlar. Evde kendilerince eğlenen bu ikili birbirlerine maskeler çizerek kendilerine kimsenin fark etmediğini zannetmektedir. Hatta polis geldiğinde bile polisin onları göremeyeceğini sanıp hiçbir yere de kaçmamışlar ve çok kolay bir şekilde tutuklanma ile hapse yollanmışlar. Göçmenler sınır dışı edilmek için bir sürü çözüm yolu bulmuşlardır ve en güzel çözüm yolları da ellerinde şans varsa yaşadıkları ülkenin vatandaşı olan biriyle evlenmektir. 2005 yılında İngiltere vatandaşı olan damat Carrick kendisinden yardım isteyen bir göçmenle evlenmeyi kabul etti ve mükemmel bir plan düzenlediler. Damat Carrick göçmen yerine gelin koltuğuna yakın arkadaşı olan bir kızı oturtacak ve isimler sorulurken göçmenin ismi verilecekti. Ama işte bir aksilik çıktı. Göçmen kızın soy ismini unuttular. Bunu evlendirme memuruna fark ettirmemek isteseler de evlendirme memuru bunu fark ederek göçmen müdürlüğüne başvurdu. Sonuç ne mi oldu? 3 kişi de evrakta sahtekarlıktan 2 yıla yakın hapis cezasına çarptırıldı.
Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoların devamlılığı için sizden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu tarz videoların devamlılığı gelecektir. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.